Evet, sıra geldi mutfağımıza. Kız bu küçük tüp niye burada?
Ben de anlamadım. Benim hocam var.
Allah Allah.
Biz getirdik. Belki lazım olur diye düşündük.
Ha, ocak lazım olur diye.
Ha.
Sana da kıyak geçti bu arada. Evet, şimdi Remziye abla, bu arada bak Remziye dedim.
Teşekkür ederim. Evet, unutmadınız.
İçeride bir saattir ezber yapıyorum R, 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 R diye. <laughs> Ablacığım yemekleri sayar mısın?
Yumurtalı çiğ köfte, çıtır börek, makarna salatası, Alman pastası, kadayıflı muhallebi.
Evet, şimdi en başta hangisinden başlıyoruz?
Elmalı, Alman pastasından. Çünkü fırına atacağım hemen onu.
Alman pastası. Peki malzemelerini buraya bir koyalım bakalım.
Hemen.
Menüyü hiç beğenmedim. Nereden aldığı belli. Karışık bir menü çıkarmış. Biz Türk'üz yani Türk menüsü yapaydın.
Evet, Alman pastasıyla başlıyoruz. Malzemeleri sayıyorum. 2 yumurta, 2 su bardağı un, 1,5 su bardağı şeker, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, yarım su bardağı ceviz, 3 tane elma, 1 yemek kaşığı eritilmiş tereyağı, 2-3 yemek kaşığı kayısı reçeli, biraz pudra şekeri ve bir çimdik tuz.
Evet, tuzum da burada.
Tamam, saltımız da orada.
Arkadaşlar benim bildiğim Alman pastası hamburger ekmeği gibi olur. İçine krema ve muz, üstüne de pudra şekeri konur.
Evet ve çok kötüdür. Hiç sevmem ben onu.
Bu da elmalı olacak.
Daha önce yaptın mı hiç?
Ki kalın. Evet yaptım.
Peki o zaman 3, 2, 1 deyip süreni başlatıyorum. Hazır mısın?
Remziye Hanım bunu daha önce yaptınız ama yiyip de beğenen var mı acaba?
Çocuklarıma yaptım ben. Başka kimseye yapmadım.
Ha, onlar zaten kötü olsa da kötü demezler.
Evet.
Analarısın sen.
Yo derler.
Derler mi?
Derler. Benim çocuklarım derler.
Nankörler, ananız size kalkıp Alman pastası yapmış.
Evet.
3, 2, 1, başla.
Alman pastası çok aradığım bir şey değil benim. Daha önce yapmadım ama tadını biliyorum. İnşallah güzel yapar, yeriz.
Sen bunu bana ver, sen tereyağını eritiyorsan erit.
Tereyağını sonra eriteceğim. Ben elmaları seviyorum.
Geçen sene halı silkelemekten kas yapmıştım. Bu sene yumurta çırpmaktan. Oh, kitledin bize işi Remziye Hanım. Dolanın oralarda. Şuna bir şey, bir saniye, şunun köpüğüne bakar mısınız?
Harika oldu.
Bak bak.
Peki bu inceliğe ne demeli?
Maşallah maşallah.
Evet. Bir su bardağı sıvı yağ koyacağım.
Görüyor musunuz? Zar zar, soğan zarı sanki. Havan da havan yani maşallah.
Anneannemin havanı o.
Anneannenin havanı mı?
Evet. Ölünce ondan o vitrindeki demlik bana kaldı.
Sana kala kala havan mı kaldı?
Evet.
Havanı aldın yani. <laughs>
Ya atlayacağım şimdi şuradan ya. Rahmetlinin anısı olmasa. Ay içten de mirastan sana kala kala havan mı kaldı kız?
Diye bakabilir miyim?
Yalnız harika bir espriydi değil mi?
Allah ki inanılmaz, dur. <laughs> Ben yapsam şimdi oradan bana böyle avel avel yüzüme bakardı gülmemek için. Evet Remziye abla, Alman pastasının şimdi kekini döküyoruz kelepçeli kalıbımıza.
Yeter mi? Yok önce şey yap şunla birazcık.
Tereyağı süreceksin.
Kadir hazır Alman pastası demişken buradan Almanya'daki tüm gurbetçi kardeşlerimize bir selam gönderelim.
Buradan bütün Almanya'ya, Almanya'da memleket hasreti çeken tüm gurbetçilerimize kucak dolu selamlar. Kimse istemez vatanından milletinden ayrı kalsın.
Yo, isteyenler var.
Evet, bazıları memnun oradan da cidden ama euro bizim Türk lirasından biraz daha pahalı. Siz rahatsınız orada şimdi. Yalandan buraya gelip demeyin ki ay biz de çok istiyoruz buraya gelmeyi de oraya alıştık falan filan, yemiyoruz bu numaraları. Yani bunları yemiyoruz artık, eskiden de onlar. Bir de pintilik yapıyorsunuz, 4 tane çikolata alıp geliyorsunuz. Yazık günah. Ama buradan taranayı çuvallan götürüyorsunuz, orası ayrı bir şey. Ama yine de hepinize kucak dolu sevgiler, selamlar. Çıkıp çıkıp geldikçe her zaman yeriniz var yüreğimizde.
Kadir 1962 yılında Almanya'ya trenle gidip hala Almanca bilmeyen teyze biliyorum.
Nasıl yürüyor orada, nasıl alışveriş yapıyor?
Etrafında her yerde Türkler var.
<laughs> Bizim Türkleri götürüp adaya da bıraksam vallahi yaşarlar.
Ben buradan tüm dünyaya sesleniyorum. Bence dünyanın ortak dili İngilizce değil, Türkçe olmalı.
Bence de, ben bunu çok istiyorum. Bakın yabancı dil biz öğrenemiyoruz. Ciddi anlamda Türkçe yabancı dile çevrilirken çok zor oluyor. Geçen gün Brezilyalı arkadaşımla konuşuyorum. Çocuğa yarım saat sıcakkanlı nasıl olduğunu nasıl anlatacağım diye düşündüm. Yok. Takıyı tukuyu düğünü çeyizi anlatırken imanım gevriyor benim ya.
İmanım gevrediği de anlatamazsın.
Ha, imanım gevriyor. Nasıl anlatayım ben şimdi bu adama bunu? Geçen gün yaprak sarmasının resmini attı, bir saat baktı böyle. Ne ilginç şey diye. Ben şimdi bu adama kadın budu köfteyi nasıl anlatayım? Vezir parmağını nasıl anlatayım? Hanım göbeğine hiç girmiyorum bile.
Benim havlu peçetem nerede?
Abla arkanda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.